Şimdi bugün gazetelerde beni doğrulayan bir şey. Bugün gazetelerde Tugay Komutanı, mesela Tugay Komutanı çok şey bir durumda.
Doğru. İsterseniz onu okuyalım gazeteden.
Tabii, tabii.
Çünkü bu ilk kez konuşuyor Tugay Komutanı.
Evet. Yani bana göre, siz Tugay Komutanı'nı konuşun, bana göre, evet, bana göre yani bu katliam önlenebilirdi.
Evet. Okumadan önce sizin bir son şeyiniz.
Yani bu şu değil, oraya gelen insanların masum olduğu anlamında söylemiyorum. Oraya gelen insanlar yani tahrike açık, kendi böyle doldurulmuş, yani insanlık duygularını kaybetmiş, insanları böyle işte otelde cayır cayır yakacak kadar, orayı yakarken de karşısında histerik şeyleriyle nara atacak kadar insanlığını kaybetmiş insanlar. Ama bunları kim tahrik etti, kim organize etti? Eğer bunlar böyle şey olsaydı, güvenlik güçleri gerekli müdahaleyi yapsaydı bu olay önlenemez miydi diye düşündüğümde bence bu müdahalenin, bu müdahale talimatının, yani müdahale etmeyin, evet müdahale etmeyin talimatı katliamda büyük rol oynadı diye düşünüyorum efendim.
Etmeyin talimatını. Şimdi o dönem Sivas olaylarını araştırmak üzere bir meclis komisyonu oluşturulmuştu. O meclis komisyonunun raporunda da 8 saat süreyle bu kalabalığın, bu topluluğun dağıtılmadan bir arada tutulduğunu, kimi zaman dağılmaya başladığı sırada da yeniden bir araya getirildiği şeklinde tespitler var.
Aslında belki de karşısına güç çıkmış olsaydı zaten dağılırdı. Kimsenin karşı çıkmaması da bunları bir anlamda destek. Evet, devam edin gibi bir...
Benim kesinlikle kanaatim o. Şunu bir de şöyle bir şey izin verirseniz söyleyeyim. Daha olayların başlangıcında televizyonlarda da görüntüler verildi. Olayların başlangıcında göstericiler sağa sola gidiyorlar. Bir kültür binasına, kültür merkezi binasına gidiyorlar.
Gidiyorlar.
Bir vilayete gidiyorlar, bir madımağa gidiyorlar. Bunlar yürürken yanlarında da İstasyon Caddesi'nde Sayın Selvi biliyor orayı.
İstasyona doğru yöneliyorlar. Evet.
Bunlar yürürken yanlarında da polis memurları, birkaç polis memuru yan yana böyle sohbet ederek, şakalaşarak gidiyorlardı. Yani orada güvenlik güçlerinin toleransı, böyle hoşgörüsü çok şeydi, çok anlamlıydı.
Gayet.
Yani çok bende bir kuşku yaratan bir pozisyondaydı.
Yani çok rahatsız edici bir tolerans.
Tabii rahatsız edici bir şeydi, evet.
Doğru. Okuyalım bunu.
Evet, dönemin Tugay Komutanı 19 yıl sonra zamana konuştu. Madımak olaylarının hesabını vali vermeli. 1993'te Sivas Tugay Komutanı olan emekli Tuğgeneral Ahmet Yücetürk olaylardan dönemin valisi Ahmet Karabilgin'i sorumlu tuttu. Elindeki askerleri olayların yaşandığı bölgeye yığdığını savunan Yücetürk, görevini yerine getirmediğini ileri sürdüğü eski valiye şöyle seslendi: Madımak'ta vicdanın rahat mı? Sivas'taki Madımak Oteli'nde 37 kişinin yakılarak öldürüldüğü olaylara askerin yeterli müdahalede bulunmadığını ileri süren dönemin valisi Ahmet Karabilgin'e itiraz geldi. 93'te Sivas Tugay Komutanı olan emekli Tuğgeneral Ahmet Yücetürk, Karabilgin'in olayları askere fatura etmeye çalıştığını öne sürerek sorumluluğun tamamen valide olduğunu söyledi. 19 yıl sonra zamana konuşan emekli Tuğgeneral Yücetürk, Sayın Vali Ahmet Karabilgin acaba vicdanen rahat mı? Elinde polisiniz, jandarmanız, size bağlı alay vardı. Bunları kullandın mı? Bunlar neredeydi?
Onun vicdanı olayda hayatını kaybeden 37 kişiden dolayı kapkara. Vicdanını aklamaya çalışıyor. Yukarıda Allah var, ona hesap verecek. Karabilgin Sivas gibi bir yere gelecek en son valiydi diye bir yorum yapıyor
Evet.
Burada Ahmet Karabilgin'i hedef gösteriyor Ahmet Yücetürk, Tugay Komutan, ama sizce Ahmet Karabilgin'in, askerin, Tugay'ın, kimlerin ne tür sorumlulukları vardı?
Tuğgeneral.
Şimdi bana göre tabii bu işin bir derin yapılanmasından kaynaklanan bir proje tarafı varsa, ki olabilir diye düşünmek lazım. Ahmet Karabilgin'in bu projenin içinde olma ihtimali çok zayıf bana göre.
Evet.
Ama Ahmet Karabilgin bir şey içindeydi, bir zafiyet içindeydi o süreçte. Yani bizimle görüşürken halledeceğiz diyordu. Ondan sonra zaman zaman aradık, aradığımızda tekrar ilerleyen saatlerde böyle bir panik havası içindeydi. Çok yani bir irade, bir şey gösterme de bir yönetim zafiyeti içindeydi.
Bir yönetim zafiyeti vardı.
Ama şayet Tugay Komutanı'nın dediği doğruysa yani Karabilgin'e yardım edebilirim şeklinde bir telkinde bulunduğunu söylediğini ve Karabilgin'in bunu hele dursun şeklinde, yani toplu halde tutalım şeklinde bir şey olduysa doğru mudur tam bilmiyorum.
Evet.
Bir kere benim gözümde Tugay Komutanı özellikle suçludur. Yani geldi otelin önüne, kendi arabasıyla geldi ama oradaki göstericilerin gazına gelerek gaz verdiler. İşte biz en büyük asker bizim asker şudur budur diyerek onu tekrar aldı, şeye sepetledi, gönderdiler. Niye geldi? Orada ne gördü de geri döndü?
Evet.
Niye geldi peki? Şimdi bunu önce Tugay Komutanı'nın bunu açıklaması lazım. Ha şayet doğruysa, Karabilgin'e dediyse ki
Şimdi Tugay Komutanı konusu çok önemli.
evet.
Biraz daha açmak istiyorum bunu. Çünkü Karabilgin'i konuşacağız ama 3 kez Karabilgin'e müracaat ettim, müdahale edelim diye, ama bana toplu arada tutalım dedi diye Sivas raporuna geçen bir ifadesi var.
Şimdi benim bu tabii yani benim bu konuda çok fazla bir şeyim yok. Yani bu üç defa söyleyip söylemediği konusunda net bir bilgim yok ama bir an için onu doğru kabul ediyorum. Ama o zaman tekrar şeye dönüyorum. Eğer o doğruysa o zaman toplu tutalım, güvenlik güçleri şeye müdahale etmesin görüşü Demirel'den, Başbakan'dan İçişleri Bakanı'na alınmış bir siyasi kararın sonucudur.
Herhalde.
Ahmet Karabilgin o zaman hani biraz da şunu söylüyorlardı.
Anladım.
Ahmet Karabilgin'in İnönü'nün danışmanı SHP tarafından gönderildi vesaire.
Danışman. Evet.
Ahmet Karabilgin o süreçte SHP'lileri hiç dinlemediği, yani dinleseydi beni dinleyecekti. Ben müdahale edin diyordum.
Siz genel sayma.
Genel Sayman, Sivas milletvekiliyim.
Onun kulağı şeydeydi, Doğru Yol kanadının bakanlığında, İçişleri Bakanlığı müsteşarındaydı.
İçişleri Bakanlığı'ydı.
Yani oradaki korkusu muhtemelen yani ne yaparsa onların kendisi amiri olduğunu, mülki amiri olduğunu düşünüyordu. İçişleri Bakanı, İçişleri Bakanlığı Müsteşarı, Emniyet Genel Müdürü gibi bu korkuyla bu kararı aşamadığı için bunu yapmamış olabilir. Yani yoksa orada tamam bir jandarmada ya da işte emniyet polislerde bir yeterli güç sorunu vardı.
Evet.
Yani gücün yeterli yetersizliği sorunu vardı ama orada hemen 500 metre ileride Tugay vardı. 6000 askerin olduğu bir Tugayımız vardı.
Ama ona da bir yerden emir gelmesi gerekmiyor muydu müdahale etmesi için? Komutanın orada ne oluyor diye kendisinin özel merakı sonucu gelip olay yerini görüp ondan sonra belki bir yerlere bildirmiştir. Kendisine müdahale etme diye bir şey gelmiş olması lazım.
Ona da söylenmiş olabilir ama onun dönüp de sadece bu meseleyi Ahmet onu söylesin o zaman. Sadece Ahmet Karabilgin kabul etmedi yardım şeyimi, talebimi, isteğimi deyip bu işi geçiştiremez o zaman. Onun doğrusunu söylemesi lazım. Kendisine o talimatı veren Genelkurmay Başkanı mıdır? Ya da Kara Kuvvetleri Komutanı mıdır? Ya da başka bir şey midir? Onu söylemelidir. Bilemiyorum.
Bir nokta var. Yine Sivas raporundan komutanla ilgili konuyu biraz daha açalım istiyorum.
Evet.
Olaylar başlamadan önce oraya acemi birliklerden oluşan bir asker getiriliyor ama askerler Madımak Oteli ile, yani o insanların orada hapsolduğu otelle göstericiler arasına değil arkaya diziliyorlar. Ama olaylar olduktan sonra özel tim getiriliyor. Özel tim geldikten sonra havaya ateş açıyor ve insanlar 3 dakika içerisinde dağılıyor.
Dağılıyorlar.
Tabii soru şu: neden olaylar başlamadan önce özel tim getirilmedi? Neden otelin etrafında güvenlik çemberi oluşturulup bu kalabalık dağıtılmadı diye zannediyorum komutan onu da sormak gerekir.
Gerekir ve bence esas mesele de bu işin bu boyutunu araştırmak. Şimdi burada yaşanan olay dramatik, tarihi açıdan
Evet.
insanlığın yüz karası bir olay. Hiçbir şekilde bu olaya fiilen karışanları affettirmez. Yani şu veya bu boyutu, başka boyutları. Yani bunlar bu suçu işlemişlerdir, cezalarını çekmeliler. Bunun da insanlık suçu kapsamında alınmaması gerekir diye düşünüyorum. Ben hukukçu değilim ama böyle bakıyorum.
Alınması gerekir diye düşünüyorsunuz.
İnsanlık suçu olması gerekir.
Alınmaz, yani kapsam dışı
İnsanlık suçu kapsamına alınsın.
Zaman aşımına
Evet.
evet, zaman aşımı, evet
uğramaması gerekir.
Evet.
tabii.
İnsanlık suçu olarak ilan edilmeli zaman aşımından.
İnsanlık suçudur bu. Tabii. Evet, yanlış telaffuz ettim anlaşılan.
Sayın Bakanım, isterseniz bir ara verelim.
Ama şu cümlemi tamamlayayım izin verirseniz.
Söyleyin tabii.
Ama bu işin, bu meselenin bir de başka boyutunu herkesin görmesi. Bu işin perde arkasında başka ne var? Maraş'a benzer hangi boyutu var? Çorum'a benzer hangi boyutu var?
Gazi Mahallesi'nde yaşanan o 95 yılındaki olaylar ne kadar benzerlik. Yani bir devlet içindeki bir derin yapılanmanın bu işteki rolünü, bürokrasinin rolünü,
Yani her darbe sürecindeki Alevi-Sünni çatışmasının benzeri mi yaşatılmaya çalışıldı?
yani bu mesele sadece Alevi, orada Sünniler de öldü o otelde.
Evet.
Sadece Alevi-Sünni meselesi olarak bakmamak lazım. Yani orada çoğunluk Alevilerdi doğru ama yani o topluluğun, yani o iki ayrı saldıran ve saldırılan toplumun arasındaki esas itibariyle görüş ve inanç farklılığından kaynaklanan ve saldıranların genellikle bu tepkisel buna dönük öfke ve kinlerinden kaynaklanan bir saldırıdır. Ama bunu perde arkasında gerisindeki planı mutlaka görmek lazım. Onun için de kamu görevlilerinin, Sayın Arınç bu konuda doğru söylüyor, kamu görevlilerinin mutlaka bu anlamda ve diğer perde arkasındaki diğer yapıların soruşturulması, sorgulanması, yeni bir yargı sürecinin başlaması çok isabetli olur diye düşünüyorum.
Başlaması. Evet. Kısa bir reklam arası vereceğiz efendim. Evet. Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arasından sonra tekrar birlikte olacağız. Reklamlardan sonra birlikteyiz sevgili izleyiciler. Sivas olaylarını konuşuyoruz. Konuğumuz dönemin tanıklarından, dönemin milletvekillerinden Sayın Ziya Halis. Efendim, siz Sivas olayı bir derin devlet projesidir diyorsunuz ve 1993 yılına baktığımızda 2 Temmuz'da Sivas olayı var, 24 Ocak'ta Uğur Mumcu suikasti var, 33 Er olayı var ve Eşref Bitlis suikasti var. Hepsi de bir yıl içerisinde ve sizin sözlerinizi de üstüne koyup okuduğumuzda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor?
Evet, Sivas meselesini diğer konulara geçmeden Sivas meselesiyle ilgili bir iki şey daha izin verirseniz söylemek istiyorum. Tabii tekrar ediyorum, Sivas meselesinin birkaç boyutu var. Ama bunların içerisinde kamuoyu, kamu görevlileriyle ilgili, kamu görevlilerinin bu işteki ihmali bir, siyasetçilerin bu konudaki aymazlığı iki. Tabii bir de Sivas'ta yerel basının çok ciddi şey var bu konuda, katkısı var. Yerel basının kışkırtıcı katkısı var.
Kışkırtıcı da.
Bir dördüncüsü de belediyenin bazı yanlışları var burada. Belediye başkanı Bu işe böyle yatıştırıcı bir rol üstlendi ama öyle o üslupla ortaya o şeyle, o görevle vali yardım istedi. O da çıktı, insanlara konuşma yaptı ama bu konuşma büyük ölçüde oradaki göstericileri de cesaretlendiren bir konuşmaydı.
Bir konuşma yapıyor, kalabalık dağılıyor.
İşte şey alıp getiriyorum, heykel alıp getiriyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, gazanız mübarek olsun gibi sözleri o olayı yatıştırmak yerine yükseltti, daha da şey yaptı, canlandırdı. Bir de şöyle bir anekdot, yani çok şeyinde değilim ama mesela belediyede çalışan birkaç tanıdık insan vardı. O insanlara bazı arkadaşları, belediyede çalışanlar uyarıda bulunuyorlar. Diyorlar ki bu toplantılara katılma, işte Sivas etkinlikleri var Küstan'ın, olaylar çıkacak falan gibi.
Evet.
Şimdi tabii bu bir bana söyleyen insanın bu konudaki samimiyetine inanıyorum ama perde arkasına çok fazla inme şansımız yok.
Ama daha önceden bir tertip hazırlandığını gösteren bir şey.
Evet, var. Bildiriler yayınlanıyor evlerin altına, gazetelerin, o zamanki Sivas gazeteleri bu konuda işte Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz gibi bir sürü şeyler.
O Aziz Nesin'in açıklamalarını kullanarak.
Aziz Nesin'in açıklamaları.
Evet.
Bir de yangın başladığı zaman yangını söndürmek için belediyenin itfaiye aracının şoförü çok direndi bu şeyi, yani su sıkma meselesinde. Bunların hepsi şey oldu. Yani su sıkmamak için direndi.
Yani su sıkmamak için
Bunların hepsi bu facianın yaşanmasında şeyleri var.
Ayrıca itfaiye memurunu kurtarırken Aziz Nesin'i itmesi falan.
payları var.
İtmesi için payları var. Ama esas mesele şudur. Bir, bu işin derin yapısındaki durum nedir?
Evet.
Arkasında kimler var? Bu işin neden önlenmedi? Siyasiler niye bu konuda bir şey içine düştüler? Hemfikir oldular. İçişleri Bakanı, Başbakan ve Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı.
Şimdi bunları kamu görevlilerini görmek lazım.
Bu çok önemli bir tablo. Siz Ankara'dasınız.
Evet.
Cumhurbaşkanı, Başbakan, İçişleri Bakanı böyle bir silsile.
Evet. Evet.
Önce olayı çok büyük görmüyorlar. Sonra bir topluluk içerisinde tutulması yönünde bir karar alıyorlar.
Evet. Karar alıyorlar. Yani dokunmayın diyorlar vatandaşa. Ya o saldıran adam, şimdi saldıran adamın artık hani nefsi müdafaa var orada. Yani onun nefsi müdafasını, içerideki nefsi müdafasını onların yerine devlet yapacak.
Tabii.
Yani bunlara şey yapmayın, bunlara dokunmayın, şiddet uygulamayın. İşte Sayın Başbakan şeyden sonra olay.